Abit YT. Ya bu da sürümcü ya, at şu iti.
İt mi dedin lan sen bana?
Hayırdır lan?
Hayırdır lan sen?
At.
Sen bana niye it dedin?
Aa, ben demedim. Arkadaş dedi.
Özür. Özür abi.
Dikkat dikkat, sürümcü ayağınıza geldi. Selamünaleyküm.
Abi at bana bir sürüm abi. At hemen.
Attım sana bir sürüm. Selamünaleyküm.
Habibi hoş geldin.
Aha!
Aleykümselam.
Sürümcü sürümcüye karşı.
Oğlum Victor var ya, Victor'dan nefret ediyorum böyle DP'le.
Victor'dan nefret mi ediyorsun? Firavun vereyim abi.
Oğlum böyle bir şey yok lan.
Olur mu?
Değil. Bak böyle videolara denk geliyorum abi. Hiç beklemiyordum lan. Oha. Abi ne yaptın sen? Ne yaptın?
Vay vay vay, kimler gelmiş, kimler gelmiş. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi 6 seviye firavunu çektim. Ekstradan çok çok güzel eşyalar var. Çok güzel bir hesaptayım ve bu hesapta çok deli bir lobi troll yapacağım. Zaten bizim lobi trolleri biliyorsunuz, seviyorsunuz, sonuna kadar da izliyorsunuz. Sağ olun, var olun. Videoya geçmeden önce bir like bırakmayı ve hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Seri bir şekilde videoya geçeceğim. Vektör olarak odalara gireceğiz ve daha sonrasında destansı emoji yaparak insanların tepkisini alacağız. Umarım beğenirsiniz, umarım eğlenirsiniz. Yoklamayı şöyle alıyorum. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bir alfabemiz var. A'dan Z'ye. İsmi A olanlar 1 yazsın. B olanlar 2 yazsın. C olanlar 3. Bu sırayla gidelim. Mesela isminiz Mehmet mi? Alfabeden bakın kaçıncı harfe denk geliyor. Mesela M 16. Örnek veriyorum. 16 yazın, buradayım yazın, yorumlara bırakın. Sonra dönem sözü ben kaldım ben kaldım demeyin. Seri bir şekilde başlıyoruz. Haydi bakalım. Ben bu hesabı Victor'a çevirip full böyle fakir yaptıktan sonra geliyorum. Az önceki hesaptan hiçbir eser kalmadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir hesap. Bu hesabı bize bu videoyu çekmem için veren Doğan kardeşime de buradan çok çok teşekkür ederim. Pri Dünyam açıklama kısmında linki var. Hesapları doğrudan göz atabilirsiniz arkadaşlar. Uygun fiyata güzel hesaplar var. Haydi bakalım, ben hazırım. Victor da hazır. Başlayalım.
Selamun aleyküm.
Hayırlı işler.
O sürümcü agam.
Vay.
Oha, hesaba bak. 81 level adam.
Oğlum bu ne lan? Adam tümüze koydu gönderdi.
<laughs> Estağfurullah kardeşim ya.
Bundan var mı? Bir dakika, bundan var mı? Yoktur.
Selamünaleyküm.
Habib Habibi Habibi Habibi.
Selam.
Ferdi Ferdi Ferdi.
Habibiye bak. O seviye 7 firavun. Ha. Miştin parayı.
Verdi verdi verdi.
Genellikle zengin burada gezmez.
Baba parasıdır orası.
Ha, çağırdım birisini.
<laughs>
Abit YT. Ya bu da sürümcü ya, at şu iti.
İt mi dedin lan sen bana? Hayırdır lan sen?
At ya.
Ne oldu lan sana? Habibi YT. Lan YouTube.
Sen bana niye it dedin?
Aa ben demedim. Arkadaş dedi.
Özür abi.
Özür mü diledin? Aferin. Öyle adam ol. Tanımadığın adamlara terbiyesizlik yapma.
Abi.
Sürümü yersin.
Abi.
Abisi. Sürüm atılır, sürümcü ayağınıza geldi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Sürümcü Victor Agam.
<laughs> Nasılsınız efendim? İyi misiniz?
İyiyiz, iyiyiz, sağ olasın. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok şükür, nasıl olsun, takılmaca.
İyi. TikTok mu çekiyorsun?
Kanka ne TikTok'u, bizde yok öyle işler.
Oğlum sende destansı vardır ha.
Yok kanka ne destansısı ya.
Harbiden vardır bak.
Yok kanka, yok olsa.
Please join me.
Dikkat dikkat, sürümcü ayağınıza geldi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Bir sürüm atıyor. Abi at bana bir sürüm abi. At hemen.
Attım sana bir sürüm.
Eyvallah.
Ananı ananı.
Sen abi ya.
Abi ne yaptın sen?
Ne yaptım ya?
Abi bir yete.
Abi zengin çıktı adam.
Abi domalayım istersen.
Yok be oğlum, ne zengini.
Abi o ne? Firavun var sende.
Abi.
Oğlum yanlış gördünüz lan, ne firavunu. Güzel tepkiler, güzel tepkiler. Beğendim bu işi. Bu arada bu hesabın envanter tanıtımını da istiyorsanız bir yorumlarda belirtin. Ona göre belki envanter tanıtımı da gelir arkadaşlar. Selamünaleyküm, sürümcü ayağınıza geldi.
Alex.
Reis hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz?
İyi reis, sen ne
abi, oyun oynayacaktık. Sen ne yapıyorsun?
İyi takılmaca, ne yapayım valla. Geziyorum öyle.
Abi hareketlerin çok güzelmiş abi.
Eyvallah.
Yani.
Oy.
Bir dakika, şuraya da bir yere sohbete yazayım. Victor sürümü yemek isteyen davet. Mut Victor sürümü yemek istiyor. Selamünaleyküm. Sürümcü ayağına geldi.
Oh, sürümlendik.
Tabi tabi, sürümcü ayağına geldi.
Ya biliyordum böyle olacağını.
<laughs> Biliyordum böyle olacağını. Ne yapıyorsunuz?
Ya yok abi. İyi abi sen.
İyi çok şükür kardeşim. Allah'a emanet, görüşürük.
Görüşürüz abi.
Çocuklarla çok seviyeli bir ilişkim var.
Oo Habibi.
Allah'a geldi.
Sürümcü ayağınıza geldi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz ya?
Ha bak ya.
İyi. Hadi bakayım.
Buraya kadar izleyip de like atmayırsan senin ben buradan ebenin nikahını tersten attım. Selamünaleyküm.
Oo, Habib abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sürüm yemek ister misiniz kanka?
Kanka bizi sürümleyeceğim etme ya. Bizim hesaplarımız zaten kötü. Bir de sürüm atarsan biz biteriz ya.
Kanka sürüm derken ben öyle sürüm değil. Onu nereden bileyim ben dansla sürüm atıyorum.
He tamam. <laughs> Onu yapabilirsin.
Eyvallah. Firavun sürümü videosu, lobi videosu isterseniz de like bırakmayı unutmayın. Yorumlarda da belirtin ki ben sizin isteklerinize göre video çekiyorum. Biliyorsunuz ki. Onu da söylemiş olayım. Selamünaleyküm.
Arıyordum.
Aa!
Aha,
Sürümcü sürümcüye karşı.
Hadi bakalım sürüm atın bize.
Atıyorum kanka.
Hadi oha.
Oha abi. Ne oluyor? Abi ne yapıyorsun sen?
Oğlum ben bu adamı tanıyorum. Mehmet Uğur YT değil mi lan?
O kim lan?
Vallahi tanıyorum.
Oğlum sesimden nasıl tanıdın lan? <laughs> Sapık.
Ben senin videolarını izliyorum abi.
Tamam izliyorsun da sesimden nasıl tanıdın? Hesaptan tanırsın bir şey demem de. <laughs> Manyak.
Habibi abi sen YouTube kanalın mı var?
Yok kanka yok, Allah'a emanet, hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Oğlum yakalanıyor. Bu lobi trolü iyice ele geçirmeye başladık. Herkes bizi tanımaya başladı. Sağ olun var olun arkadaşlar, adamsınız.
Hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin kardeşim.
Aleykümselam. Bir dakika çıkma. Bekle çıkma.
Ben tek sürümcü değilim kanka.
Ya tamam, onu bunu bırak. Yaş kaç?
15.
15. O iyi, tamam. Bak Obito'ya bak bakayım profile.
Bakayım ne var?
Baktın mı?
Bir dakika bakıyorum. He ne var?
Heh. Dedi ki ben kendime erkek arkadaş arıyorum dedi. Böyle oyun oynamalık dedi.
He. Oyun p***den koyuyor.
Aynen.
Siz de onun renklerini mi yapıyorsunuz? Oyuna bak, oyunu taneye çevirmişler. Bu ne oğlum? O ona bir manita ayarlamaya çalışıyor. O ona arkadaş ayarlamaya çalışıyor. Kafayı mı yediniz lan? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kral nasılsınız? Fikris ne yapıyorsun? Emoji yarışına mı giriyor Tezzoğlu? Gel.
Saçmalama, bir tane 3 tane.
Hem 4 seviye 7.
Selamünaleyküm.
Aha.
Aleykümselam.
Kral nasılsınız?
Bu adamın hesabı.
Oğlum Victor var ya, Victor'dan nefret ediyorum böyle DP'le.
Victor'dan nefret mi ediyorsun? Firavun vereyim abi.
Oğlum böyle bir şey yok lan.
Olur mu?
Ne oldu Beytu?
Lan siktir.
Bilmiyorum, bunun en sevdiği elbise filan. Girmem geliyor lan.
Oğlum bak böyle videolara denk geliyorum abi. Hiç beklemiyordum lan. Oha.
Biliyordum ben tam böyle bir şey olduğunu. 81 level gördüm, bir de sürümcü dans yaptım, tamam bu hesap falan.
Oha.
Oha 81. Abi ne yaptın sen, ne yaptın?
Kral Victor'dan nefret etme. Victor'lar güzeldir, özeldir.
Kardeşim Victor bizi bitirdi ya.
Oğlum.
Tamam.
Ya bunu bir çekti var ya Beytu, altına sıçtı lan.
Özür dilemeni istiyorum Victor'dan lütfen.
Ben bu Victor'un amına.
Kanka kusura bakma, ben Victor'u sevemem. Victor'u ben sevemem.
Harbi mi?
Ama bir de şey abi, bir de yani inanması imkansız. Düşünsene böyle bir hesap birden firavun çıkıyor.
Kanka bir şey soracağım.
He.
Severiz kanka onu.
Hesabı satıyor mu?
Satıyorum.
Ne kadara?
30 bin.
TL.
He.
O var ya, satın alınacak hesabı.
25 bin, 25 bin veren var da 30 bin vermezlerse vermiyorum. Kanka bunun leveli yüksek ya, ondan 30 veriyorlar.
O da 80 level ya.
Allah'a emanet, görüşürük.
Görüşürüz, Allah'a emanet.
Son bir oda. Arkadaşlar son bir odaya giriyorum. Tepkiler çok güzeldi. Bu video montajla birlikte efsane olacak. Ben buna eminim. Son bir odaya gireceğim. Orada da tepki aldıktan sonra videoyu bitireceğim.
Hangi sapık Emre'nin mi?
Selamünaleyküm.
Ay bir bakayım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bunu niye attınız? O benim arkadaş da kardeşim, onu niye attınız ya? Fakir diye mi?
Sen her geldiğin odaya arkadaşını da mı davet ediyorsun?
He.
Tam çık odadan.
Yo niye çıkayım, çıkmıyorum.
Bugün benim doğum günüm abi.
Odayı bana salsana. Atacağım şunları.
Aa, bu niye böyle durdu la? Aa ne güzel durdu la.
Kodumun kızı ya.
Allah bismillah.
Hile yapıyorum. Aha.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam başkan.
Kardeş ne oldu? Niye sövdünüz odaya girer girmez ya?
Of.
Vallahi abi bir film izliyordum da filmde kız hırsızlık yaptı, yakalandı dedim hayır right.
Anladım kardeşim.
Oğlum. Oğlum Firavun ne güzel lan.
Abi oyun kastı. Vallahi bir şey göremiyorum.
Nasıl gidiyor?
Aynen.
Of abi bu ne böyle ya. Aa fakir emojiye geçti. <laughs>
Victor'un gücü adına.
Abi on numara.
Oğlum Uğur. Uğur bizde hiçbir şey yok lan.
Para babası yemin ediyorum ya.
Oyun oynamıyorum kanka.
Abi bir <laughs> Valla.
Oynamamış bile hiç.
Abi isteğimi kabul eder misin peki?
Aynen abi, arkadaş isteğini kabul eder misin?
Bir şey diyeceğim dur kardeş hele, ben sizi niye mumyaya çeviremiyorum?
Abi etmeyeceğim diyeceğim.
Kabul et Uğur.
Kabul et kanka, bir hemen SS alacağım.
Kabul et kabul. Ekran alacağım ben şimdi.
Abi TikTok veya YouTube var mı sende?
Yok kardeş ya, nereden olsun, keşke olsa.
Vallahi abi.
Ey Allah'a emanet, hadi görüşürüz.
Arkadaşlığı kabul eder misin abi?
Ederim ederim, çıkayım da.
Abi isteği kabul eder misin?
Tamam ederim.
Tamam abi. Hadi seviliyorsun abi.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet. Görüşürüz.
Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki lobi troll veya herhangi bir PUBG Mobile videolarında görüşmek üzere. Like atmayı ve hala abone değilseniz abone olup bildirimleri de açın. Kendinize çok iyi bakın. İyi bakın ki diğer videolara da gelin, anladınız mı? Görüşmek üzere. Hoşçakalın.